Herkese merhaba. Osmaniye Belediyesi Veteriner Hekimi Ali Laçinbala. Mamamızı aldık. Bisikletlerimizle doğaya sadece ayak izimizi, bisiklet teker izini ve bize emanet edilmiş sokak canlara mamalarımızı bırakıyoruz. Bu şekilde şehirdeki beslenme noktalarımıza, sahipsiz sokak hayvanlarına sokağa çıkma kısıtlamasında aç kalmasınlar diye mamalarımızı bırakacağız. Havalarımız soğudu. Kediler 6 saat, köpekler 17 saat aç kaldığında ölüm uykularına yatıyorlar. Lütfen sizler de kapılarınızın önüne bir kap su, bir kap mama bırakmayı unutmayın.
You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. My heart can only take so much before it falls down and hits the ground.
Akranlarını beslemeye gidiyor.
I wanna love you, I'm not allowed. 'Cause if I hurt you, then we'll go down. Oh, I can't explain just what you've done to me. It feels like the rain is pouring all over me. You make me feel free. I wanna believe in you, believe in you. Oh, I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go, oh baby, I just gotta know, gotta know. I just gotta know, will you be here forever? And if I let you go.